Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün sizlerle yine bir maç yorumuyla geldim. Hatayspor Galatasaray maç yorumundan bahsetmek istiyorum. Ben ilk başta bu maçı yenebileceğimizi söylemiştim ve video paylaşmıştım. Bunu hissediyorum demiştim. Ziyech oynadı. Ziyech gayet iyiydi. Bu arada Ziyech'le alakam da Fas'tan geliyor. Ben de Fas'a bir ara gitmek istiyorum. Gayet güzel bir memleket. Onun haricinde gözlerim Kerem'i aramıştı ama onun yerine Ziyech vardı. O güzel bir oyun çıkarttı. Sonra işte Kerem girdi. O da güzel oynadı. Yani kısacası hayallerimiz var. Benim de hayallerim var. Her insanın hayali olmalı diye düşünüyorum ve aslında çok büyük hayaller kurmamız gerektiğini düşünüyorum. Bir yorum var. Galatasaray çalımdan kaçıyordu diye ama ben şunu belirtmek istiyorum. Biz alımlıyız, çalımlıyız, Galatasaraylıyız, genç kızız ve elbette ki bu sene şampiyon olmak istiyoruz. Buradan tüm takımdaşlarıma selamlarımı yolluyorum.